Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun buldum. Bu sefer multiplayer diyerek kimin olduğunu ben mi kurayım sen mi kurayım? Yanımda kim var?
Sen kur.
Bir. Ben.
Ben
Tamam. Web çıkıyor. Bağlandım mı? Bağlandım.
Hı hı.
Arkadaşlar biz biraz oynadık.
Kanka.
İşte bunu aldık. Bunları geliştirdik de.
Uzman olduk.
Evet öyle de diyebiliriz. Arkadaşlar o şey bunda hangisinde ilk önce şeyden başlayalım. Modern City'den.
Tamam. Hadi sen gir, benimki zaten her türlü girecek.
Yok öyle değil.
Ya niye şimdi girdin ki? Ya hadi gir gel.
Bir de bunlar şey paraya basıp buradan şeyler alıp oyun ismini başta koydum ya da indirme linkini koymuşum. Böyle şeyler alıp barikatta alabiliyoruz. Buradan da barikatları koyabiliyoruz.
Lan gel yardım et. Gel yardım et, barikada gel.
Önemli şey yardım.
Ben oyunu çok kendini orada oynuyor.
Hayır. Değil değil. Bir de bu tabanca sadece sınırsız. Diğerleri sınırlı. Göstereyim. Aha, şu max dedikleri ay mermi. Mermi bitince sıkmıyor. İki kişi kaldı.
Ben kendimi hala şerif sanıyorum, biliyor musun?
Hı, ne oldu?
Ben de niye anca o tarafa gidiyorum? Kanka şey bitti ya, geliyorlar.
Hı.
Oraya yaklaşmak istedim.
35 kişi. Ölenler.
Kanka şundan bir 20 elmas kaçak da oradan şey yap. Şunu sadece yapayım.
Hı. Arkadaşlar bizim en çok rekorumuz 1500 1500 1500.
1500.
Bir tane modern şimdi kaç?
Hı. Benim sana bıraktığım için ben biliyorum.
Evet öyle bir. Şimdi öyle. Yine binlerde falan yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben mermimi bitireyim.
Senin eski düzene kurmayak da.
Bu sefer arkadaşlar şey evde oynamıyor.
Evet, maalesef binadayız.
Sus be.
Lan geliyorlar.
Be ay süre.
<laughs> Daha az çene daha çok iyi.
Abo. Arkadaşlar bu 5 dakika falan sürebilir. Sadece az kaldı çünkü. Bu hemen oynayıp bitireceğim. Ondan sonra ben bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Çok ama beğeni gelirse. Çok beğeni gelirse arkadaşlar %100.
Kanka gelmişse yarın çok beğenirsin.
%100 vallahi billahi bununla olacaksın, yüzünü göstereceğim. Ama çok beğeni gelirse. Çok beğeni gelsin vallahi da yemin ederim göstereceğim hemen seni. Bir de abone olursanız.
Ha git zaten ben oldum bir de onlar <laughs>
Olmadım, olmamışsın.
Ben olmuştum.
Tamam değil.
Tüm aboneler ilk benim abone olduğum var.
Siz de olun arkadaşlar. 9 abone, 9 kaç abone oldu şimdi? 9 mu olsun?
Kanka ne? Kanka sen şurayı koru lan hızlı çeksene kendini.
Arkadaşlar bir de ben bunu sürekli unutuyorum. Ben çekmek istiyorum.
Ne yeri daha bol. Arkadaşlar burada bir elmas 30 zombiye bir elmas veriyor. Şu an biz çok güzel. Değil mi?
Lan şarkıyı kapatamam. <laughs> Bir de kapat.
120 zombi öldürmüşüz. Tam bir şuraya barikat falan kurabiliriz. Şimdi barikat kuralım. O barikat bize barikat.
O yüzden tabanca öyle takmış.
Yer ne kadar kan gölü oldu ya.
Kanguru diyor yani. Gel lan buraya, sen tabancayla döveceğim.
Ben barikat kurdum.
Ya kur.
Sen de kur. Ana ben bir tane daha vurayım.
Ya Allah aşkına ya. Onu da diğer tarafa vur. Diğer tarafa.
Vurmadım, çok kötü. Sen vur.
Benim payım yok.
Ben param yok. Arkadaşlar ya.
O yüzden 58 liram var.
Anam bu ne lan?
Al lan cebine. Ben de Kanka sen orada kapış.
Kapışıyor mu? Arkadan ateş ediyor beni ya.
<laughs> Bana ne?
Bir de boşluğa ateş ediyor.
Boşluğa değil.
Bitti bitti. Bitmedi bitmedi.
Derken öldü. Tek mermi var.
Anam mermi bitmiş ana. <laughs>
<laughs> Sen o
Koşamıyor, koşamıyor, koşamıyor. Çok kötü.
Kanka yalnız
Ateş ateş ateş. Lan mermi bitmiş, hiç farkında değilim.
benim de bitmiş.
Ha? Ha bitmiş.
Kanka gel buraya, sana hava atacağım.
Atacağım.
Tabancamda tek mermi var. Al sana da çok işe yarayan bir yardım.
120 oldu mermi.
Sınırsız mermi olduğu için sana tabancayla yardıma geldim.
Ne? Tabanca.
Hı hı.
Tabanca, evet tabanca.
Evet.
Bir de böyle bir barikat var.
Kanka ben eve gidiyorum.
Eve mi gidiyorum?
He, diğer tarafa yani.
Ha.
Burası benim evim. Çık git, benim evime laf edemezsin.
Hı. Bakın yeni barikat. Kötü. 30'luktan.
Yani git diğerinden daha iyi.
Aha da.
Ben de elime uzun çekeyim ya. Allah yarabbim. Bacağından vurdum.
Anam mermi bitti.
Kanka acaba bu oyunda bomba var mı?
Var.
Yoksa çok şey yani.
Var.
Evet, sanırım o başka bir şey. Bombadan koruma mı gibi bir şey.
Lan ne bombadan olmaz.
Ne
Bomba var ama o da elmasla. Biz biraz inceledik. Ama ikinci falan bakmadık. Direkt oyunu. Bu bana ben yükledim. Ben yükledim.
Ben
Ben yükledim, ondan sonra direkt girdik. Oynadık. Ondan sonra video çektik. Ama şu an binadayız.
orada ben
Oturuyor yere. <laughs>
senin orada çiş bitti mi? Şimdi ben de 10 mermi aldı da.
Ha benim sıfır.
Kanka dur yardıma geliyor. Aa.
Bu arada para da iyi kasılıyor ha.
Hmm.
Gelme lan, sakın gelme.
Tamam.
Döverim seni, keserim.
Tamam. Amca bana biraz mermi amca. Ama hızlı mermisi olsun.
He olur.
Tamam ver o zaman.
Ver bana 65 elmas.
<laughs> Ver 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 ver.
65 elmas.
65 mi? Altın lan o.
Hı. Altın mı?
Kanka ben kendime bir tane tüfek çektim.
Elmas lan o. Bakın silah uçları beraber. Hop.
Hah buldum tüfeğimi.
Lan Pompiş silahmış ya. Pompişli.
Pompiş ne? Tüp tüp.
Benim canlı da aynı.
Aa, aa, aa.
Bitsin be, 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 bitsin.
Çok saçma bir şey oluyor.
Evet. Şu an ikimiz birbirine de aynı seviye. Bir göstereceğim.
Çekiştirme.
Senin bakın silahına.
Tamam hallet.
Burada kan gölü var arkadaşlar. Bit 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 bit. Bit bit zombi kaldı. Canını sıkıyorlar vallahi. Ha.
Oğlum ben kaçmaya Ömer kaçmaya başladım.
Kaç zombi kaldı? Öldürmüşüz. Bitti. 1, 2, 1.
Görmüyor. Kanka benim pompalımın mermisi
Anam benim de.
Sen neden pompalı aldın?
Anam. Pompa aldım. Daha yeni aldım.
Kanka bana o zaman biraz mermi versene ya.
Yok canım mermi.
Ha tek mermimi kullandım. Lan al son mermimi kullandım.
Hemen arkadaşlar göstereyim. Bitti mi? Bakın. Dur. Kamera.
<laughs> Parmağın gözüküyor, boşuna uğraşma.
Dur. Hı.
Lan 19 saniye kaldı hazır ol.
Aha da bak. Bak. Dur lan. Heh, öyle. Tamam. Bu videoya da çok beğeni gelirse Emir'in yüzünü %100 göstereceğim.
Lan geçenden beri diyorsun.
Evet.
Evet geçen.
Evet. Dünden beri diyorum. Dün video attım. Emin de var bak.
Aa, kanka kurtaracağım gene. İşte geliyorlar bana.
Daha kurtarmayacağım mesela.
Abi ne olur.
Abi benim kurtarıyor.
Gerek kalmadı. Sen gelene kadar bitti şey. Aa, aa, aa.
Ben de o kadar ateş ediyorum.
Kanka uzun hiçbir işe yaramıyor ya. Bizim benim bir tane kardeş falan almalıyım.
Evet. Ben var.
O önceki bölümde aldık, çok güzel.
Çok var.
Kesinlikle almalıyız. Aa, bana çok güzel oynuyorlar.
Öyle değil.
Kanka gel sen bizim takıma dayan. Aa. <laughs> Hayırlı gelmişler kolay.
Kaç dakika? 9 dakika. 10. 10 olunca videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şarjı çok çünkü. Neyse bir keresinde video çekiyordum. Şarjı %0 oldu ki. Yarıda bitti. Çok eğlenceli değildi.
Mermim bitti.
Hop tamam.
Mermim yok benim.
Tamam göstereyim. İnşallah olur.
Oo, mükemmel gerçekten. Gel lan buraya.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Tamam öl.
Mermim bitti. Bakayım bir tane. Tamam oldu. Kaç dakika oldu?
10 dakika. 10 dakikalık video.
Arkadaşlar. 10 dakikalık video. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim.
Başlığına böyle yaz.
İkinci bölümünü çekecek.
Evet, yarın olmayacak.
Ama beğeni çok gelirse. Yarın olmayacak.
Ama bak yarın olmayacak, tamam.
Niye?
Pikniğe gidiyoruz, çok sıkıcı olacak.
Tamam. O zaman
Ben burada kalabilirsem kalırım, tamam.
arkadaşlar biz burada videoyu bitirek. Ya diğer bölümde kapı.
Kanka gel o zaman bana ağır silahlı ver.
Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Şerif olarak bitiriyorum ya. <laughs>